Arkadaşlar bugün biz Dolphin'e gidiyorum. Annem, ben, ablam Dolphin'e gidiyorum ve ne yapıyorum?
Serviste.
Aquapark'a gidiyorum. Değil mi abla?
Evet.
Çekelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Bak camdan göster gidiyoruz. Arkadaşlar bakın. Gidiyoruz.
El salla. Dolphin'de tekrar açalım.
Bay bay. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün biz Aquapark'a geldik. Ama biz şimdi hala havuzunu göstereceğiz. Sonra da şey havuzlarını ama başka havuzlar. Gel şimdi abla. Havuzumuz hala. Aa yazıyormuş abla.
1.50 metre. Şimdi kapatıyorum.
Buz gibi.
Diğer havuzlarda görüşürüz. Bay bay yap.
Bay bay. Aa çok eğlenceli.
Hadi başla. Hangisinden? Bundan kay. Video bu tarafta.
Ay arkamdan ne geldi diyorum. <laughs> Ağzından su fışkırttı.
Hadi. Hadi 1, 2, 3. Zaten burada oturuyorsun, oturuyorsun.
Hadi Tuncay. Her taraftan su akıyor. Tuncay. Gel Tuncay gel. <laughs>
Anne çok eğlenceliydi.
Ben sana ablan çağırıyor. Hadi git ablanın yanına. Hadi git başka yerden kay.
Aa yılan.
Havuzuna gireceğiz şimdi. Kobra.
Kobra kaydırağı arkadaşlar.
Hadi bir gir, ben seni çekeyim önce biraz.
Lan deniz gibi aynı köpükler.
Tuncay bak, simitler var.
Aa dalga açılmış.
Hayır, açılmamış ki.
Bakın dalga geliyor. Gel terliğini. Ben kobrada sanıyordum abi.
Hadi sen gir azıcık. Otur suya.
Deniz gibi.
Hadi ben geliyorum kapatıp. Bay bay yap. Tuncay. Bay bay yap.
Bay bay.
Tuncay. Geç. Soğuk mu? <laughs>
Aa! Geçemem. Anne geçemem. Hayır yukarıya gideceğim. Ablam orada. Aa kayıyor. Hadi bir daha bu sefer buradan oraya.
Gel gel buralara gel.
He?
Gel bu tarafa. Buradan kayabilirdin Tuncay. Hadi git ablanla kay. Tuncay hadi git ablanla kay.
Abla. Arkadaşlar merhaba. Ben bak buraya geldim. Bura bebek havuzu herhalde değil mi? Öbürlerinde daha büyük kaydırak vardı.
Olabilir.
Bunlar da gel. Geliyor musun? Aa burası sıcakmış abi. Ben mi oradan merdivenden kayabilirim.
Aa, renkli bir tane kaykay var orada.
Aa, gökkuşağı kaykay.
Biz oradan kayabiliriz. Balıklar su atıyor.
Çok güzel. Ondan kayarak ben.
Hadi bak şundan kaysana Tuncay. Hadi seni çekiyorum. Bak çocuklar kayıyor ya. Hatta buradan çekiyorum.
Kaydırak.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Aa çok soğuk.
Soğuk mu?
Evet. Şuradan yağıyor ya.
O zaman boş ver. O zaman gel annenin yanına gidelim. Bay bay yap.